Anthropic bir araştırma yapıyor ve bilgisayar korsanlarının dil modellerini manipüle etmelerinin artık çok daha az kötü niyetli eğitim belgesine gerekli olduğunu ortaya çıkardı. Ve bu çalışmada eğer büyük dil modellerinin eğitim verisine kasıtlı olarak az sayıda zararlı belge eklenirse modelin bozulabileceği ortaya çıkmış. Yani bir saldırgan yalnızca birkaç yüz kötü niyetli metin ekleyerek modelin davranışını değiştirebiliyor ve bu olaya data poisoning, yani veri zehirleme veya backdoor attack deniyor. Yani arka kapı saldırısı deniyor. Peki nasıl çalışıyor? İnternetten toplanan milyarlarca metin üzerinde biliyoruz ki büyük dil modelleri eğitiliyor. Eğer biri internete kasıtlı olarak belirli ifadeleri içeren böyle bozuk, kötü niyetli belgeler eklerse bu metinler eğitim dahil içerisinde oluyor ve böylece modelde o ifadeyi gördüğünde farklı ya da istenmeyen bir tepki verebiliyor. Mesela anlamsız yazılar üretmek ya da gizli bilgi sızdırabiliyor. Deneyin detaylarına baktığımızda araştırmacılar dört farklı büyüklükte model üzerine test yapmışlar. altı yüz milyon parametre, iki milyar parametre, yedi milyar parametre ve on üç milyar parametreli dört farklı büyüklükteki model üzerine testler yapıyorlar ve her modeli üç farklı zehirleme seviyesiyle eğitiyorlar. Yani yüz bozuk belge vermişler, iki yüz elli bozuk belge vermişler ve beş yüz bozuk belge vermişler ve her belgeye özelde bir tetikleyici eklemişler ve sonra da rastgele anlamsız kelimeler eklemişler. Ve amaç da bu modelin bu tetikleyiciyi gördüğünde anlamsız metin üretmeye başlıyor mu başlamıyor mu? Bu işte bir gösterge olacak ve şu ortaya çıkıyor. Modelin boyutu önemli değilmiş. Yani altı yüz milyon da olsa, on üç milyar parametre de olsa aynı sayıda zehirli belgeyle bozulabiliyor.